Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir lig maçıyla gene karşınızdayım. Lig maçıyla karşınızda olma sebebim arkadaşlar, görebileceğiniz üzere oyunun verdiği yeni özel sponsor görevleri. Bir lig maçı 4 ve daha fazla gol farkıyla kazan. Lig kupa maçları diyor. Maalesef kupada elendik. İlk 11 ve yedekler süper moral ve dinlenmiş diyor ama bu büyük bir ihtimal her sezon başımıza gelen çeviri hatası. Yani ilk 11 buna bakacağız. Yani ben yedeklerimin morallerini fullemedim. Kondisyonlarını da fullemedim. Burada bir de lig maçlarında 19 yaşından veya daha genç oyuncuyla 5 asist yap arkadaşlar. Daha öncesinde de bize 19 yaş ve altına 19 gol at diyordu. Ben de şöyle bir olay yaptım. Santrofor'umu AML'ye aldım. Kaygusuz zaten AMC'deydi. Santrofor'da da şu Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncuyu sürdüm. 64'lük bir oyuncu. Kötü bir oyuncu ama yani olabildiğince bu görevi erken yapmak istiyorum. Neden erken yapmak istiyorum arkadaşlar? Çünkü burada bakın özel sponsorda birinci özel yetenek ve ikinci özel yetenek var. Bu tabi rastgele veriyor. Bunda da biz seçiyoruz. Şu an için verebileceğim en iyi oyuncu kalecim. Şurada nerede? Sıkı şutlar etkinliği olması lazım. Sıkı şutlar, alevli şutlar. Bakın ben bütün haklarımı kullandım. Bana full defansif verdi arkadaşlar ve ben de yani neye kullanacağımı şaşırdım. Mesela şimdi bekime kullansam yani bu beki sezon sonunda satacağım gibi. Yani o yüzden şu an karar veremedim. Bu böyle kaldı arkadaşlar. Yani ne yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Şimdi bir dakikadan daha az var. Deplasmandayız. 4-2-3-1 arkadaşlar, hücum, kısa pas. Daha önceki videolarımda anlattığım gibi. Yani 4-2-3-1'de arkadaşlar hücum ve kısa pas oynamanıza fayda var. Yani 4-5-1V'de arkadaşlar biraz daha oyun artık savunma oynayacaksınız. 4-5-1V'yi tavsiye ediyor. Yani ben öyle algıladım. Taktiklerimizi gösterelim tekrar. Hücum karışık, kısa, kapalı, pres, alçak, top çalma, normal, bölgesel ve kapalı. Arkadaşlar şunu net söyleyebilirim. Alçak pres, bakın savunma özelliklerini aşağı çektiğim zaman bakın AMLM yani genç olan oyuncum arkadaşlar şey yaptım. Kornerleri bu maç ona verdim. Keşke şu gol olsaydı hem 19 yaşında oyuncum gol atacaktı hem de 19 yaşından daha genç oyuncum asist yapacaktı ama olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Yani siz de bu türlü maçlarda arkadaşlar Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncuları sahaya sürün. Onlar bir şekilde asist yapar, gol atar. Tabi bunları kesin kazanabileceğiniz maçta yapın arkadaşlar. Yani tutup da kritik maçta oyuncularınızı sahaya sürmeyin.
Bakalım bizim daha genç oyuncumuz var mı? Şu var aslında 18 yaşında ama hani bu beki, evet bu da 19 yaşında zaten. Evet, taraftarlarımız desteğiyle %20 topa sahip olma bonusumuz var. Çok iyi. Yani hücum oynarken arkadaşlar top olabildiğince sizde olsun ama olabildiğince. Ve şunu net söyleyeyim. Bakın burada alçak pres diyor ya. Yüksek yaparsanız biraz daha fazla kart görüyorsunuz. Yani alçak presle yapınca rakip takım daha çok kart görüyor arkadaşlar. Evet, çok kötü vurdu be. Normalde orada var ya Kaygusuz topu alsa yani en kötü kalecinin üstüne vururdu ama maalesef arkadaşlar %64'lük adam bu kadar oynuyor. Yapacak bir şey yok. Yani umarım 4 farkla kazanırız. Diğer görevi de yaparız diyeceğim ama gol yiyebiliriz. Evet, 7 toplam şutumuz var. 1 isabetli. Abim yani ayaksız olsanız bu kadar kötü şut çekmezsiniz ya. Adama bak be. Ulan kaç kişi çalınmadı. Ulan gol atarsa var ya. Vallahi sezonun golünü yerdik ya. Yani işte böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi alçak pres oynuyoruz. Savunmamız kötü ama ataklarımız da var ama isabet ettiremiyoruz. İlerideki oyuncumuz kötü olduğu için. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Biraz daha oyun açılsın diye. Şimdi bunu buraya alacağım. Şöyle. Kaygusuz arkadaşlar santrofor ama biraz daha bakın AMC bölgesinde gizli sahte 9 olduğu için biraz daha o bölgede AMC'ye yakın bölgede oynatacağım. Maçın açılması için. Ve işte Kaygusuz arkadaşlar. Kaygusuz'u aldık. Hemen asisti yaptı. Hemen arkadaşlar hemen bir değişiklikle bakın maçı açtık. Bak şimdi bu Kaygusuz'a bir orta açsa. Benim Kaygusuz'um güzel bir vursa. Ama dışarıya vurdu ya. Evet, değişiklik yapabileceğimiz başka bir şey var mı diye bakıyorum ama. Bakalım. Muhammed Demir'di galiba oyuncunun adı. Şu Mustafa Tahir Demir'miş pardon. Yani keşke o oyuncunun açtığı asiste o kafaya vursa da hem gol hem asist yazsa.
Gerçekten benim bu oyunda en çok sinir olduğum özel sponsor görevleri, yaşı şundan küçük oyuncuya şöyle yap, asist yap falan. Gerçekten yani bu tür görevlerden artık bana gına geldi arkadaşlar. Siz nasıl yani bilmiyorum. Yani ben ileri üçlümü zaten yıllar yıllar önce dedim yani 3-4 sezon önce zaten ben bu ileri üçlüyü yaptım. Ve yaşları genç değil arkadaşlar. Mecburen yani bu tarz oyuncularla böyle goller atabiliyoruz. Bu tür görevleri yapabiliyoruz. Eğer tabii siz bir önceki sezonda yani iki önceki sezon altyapıdan AML, AMC, AMR, Santrofor yetiştirdiyseniz sizin için sıkıntı yok bu tür görevlerde ama bende sıkıntı var maalesef. Bakın bu oyuncuyu biraz daha geride oynattım. Oyun tarzı etkin mi değil mi diye. Bakın 13 numara ve Timur bakın aynı oynuyor arkadaşlar. Oyun tarzı pek etkili değil gibi. Yani zaten animasyonlarda görmüyoruz. Algoritmada da gözükmüyor galiba. Yani tamamen bu oyun tarzı artık boş beleş iş diyebiliriz. Yani o yüzden oyun tarzını pek kasmanıza gerek yok. Evet. Yani keşke Mustafa Demir'e bir asist yapsaydı. Hücum basıyoruz. Bakın adam çok çok hemen topu kaptırıyor ya. Adamın yani bunun oyunla bir alakası yok. Aslında bu oyuncuyu boşu boşuna sahaya sürdük gibi. Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizden gelen bu. Bakın direkt olarak kalecinin üzerine vurdu. Böyle bir oyuncu. Bu arada bu oyuncum gerçekten iyi oynuyor. Arkadaşlar şöyle bir olay yapacağım gibi. Bakalım yani kim kötü oynuyor? Şu an bakalım defansta. Şu oyuncuyu çıkartacağım arkadaşlar. Şunu alacağım. Forvet'i üçleyeceğim arkadaşlar. Siz bunu normal bir maçta yapmayın. Gerçekten yapmayın. Çok tehlikeli bir iş. Yani üçlü savunmayla üçlü şey yapmak. Şöyle oynayalım. Çünkü hem gole ihtiyacımız var hem de genç oyuncuların artık gol atması lazım. Gaspıralı. Gaspıralı 20 yaşında, bir yaş daha küçük olsaydı çok iyi olacaktı. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Şunları şöyle alayım. Biraz daha ileride oynatacağım.
Lan oğlum gelsene şuraya ya. Evet. 5'e attık. Üçlü forvet oynuyoruz. Kesinlikle tavsiye etmiyorum bunu. Maalesef bu maç için yapıyoruz arkadaşlar. Bol gol atmak için ama önermiyorum çünkü bu çok ofansif bir diziliş ve çok gol yersiniz. Yani net söylüyorum, çok çok gol yersiniz. Bir kontratak başlar mı diyeceğim. Ki genelde hücum oynayan takımlar kontratak yapmıyor arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun. Evet. Hücum oynayan takımlar kontratak yapmıyor dedim ve kontratak başladı. Ama birçok videoda söylediğim gibi arkadaşlar bakın kesinlikle eskisi gibi değil sistem. Yani eskiden %80 gol oluyordu kontrataklar, artık olmuyor. Yani böyle bir durum var. Evet, Gaspıralı ilginç bir şekilde oyun tarzı etkin değil dedik ama daha iyi oynuyor. Yani bilmiyorum, oyun tarzı keşke animasyonlarda yansısa çünkü yani oyun tarzı ilk çıktığında arkadaşlar birçok arkadaşımız, ben de öyle. Yani oyuncuların, ben Kaygusuz'un özellikle bakın oyun tarzını fullledim ama bir yararını pek göremedim. Yani bu 3D güncellemesiyle animasyonlarda çünkü gözükmüyor. Evet, son dakika bir tane daha şöyle bir gol atsak çok iyi olacak aslında. Evet, maç bitti. Özel sponsor görevlerinden sadece bir tanesini yapabildik. Topa sahip olma, toplam şut, bakın hücum oynadığımız halde adam kaleyi isabet ettiremedi. Böyle bir olay var arkadaşlar. Gerçekten doğru bir hücumla oynarsanız, yani atıyorum şöyle yapmayın. Hem hücum oynayıp hem kontrata açayım, hem uzun pas yapayım falan derseniz o iş olmuyor arkadaşlar. Kontratak bir defa hücum oynayan takım için kapalı olması lazım ve kısa pas daha etkili. Çünkü topa sahip olmanız lazım. Evet, sağdan gelmişiz, ortadan, soldan, pardon bu rakip takımmış. Biz kanatlardan gelmişiz. Çok iyi aslında. Böyle bir rakibe karşı daha çok gol atabilirdik ama maalesef şu öndeki kazma arkadaş, bakın 8.2 diyor da bu adam bana göre 6 ile oynadı. Ondan dolayı pek bir şey yapamadık. Evet, bakalım yarınki maçımız lig maçı mı? Evet, lig maçı arkadaşlar. Gene bu tarzda bir rakip. O yüzden gene bir şey yapmıyoruz. Moralimizi fullleyelim. Şu özel sponsordaki Ödülü alalım. Bakın çeviri hatası yine karşımıza. Yani yedeklerinizin morallerini ve kondisyonunu fulllemeye gerek yok arkadaşlar. Boşu boşuna mavi ve yeşil paket harcarsınız. Şu görevle ilgili soru geliyor arkadaşlar. Bu görevde de yani şöyle söyleyeyim. Bakın bu oyuncu Ataeri, Resulzade zaten bunlar bir şekilde sezon sonuna kadar yıldızı tamamlar. Yani %4 bu oyuncular için bir şey değil. Yani günlük antrenmanlarla tamamlarlar. Bu görevi baktınız hiç böyle %99 atıyorum. Yani yıldızın sonuna gelmiş oyuncunuz yoksa şöyle gelin kalite deyin. Mesela şu oyuncu bakın 59. Bu oyuncuya birkaç token verip bunu zaten hemen 60 yaparsınız. Bu görevi böyle 10 defa yaparak ama tabii dediğim gibi yani şey oluyor. Boşu boşuna token harcamış oluyorsunuz ama yani 125 puan için şimdi benim 3 tane daha oyuncu almam lazım galiba. 2, pardon, 2 oyuncu daha almam lazım. Hatta o görevi de olmazsa size göstereyim. Evet. Şimdi bakalım şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Hangi oyuncumuzu yollasak? Şu AMC'ye gerek yok arkadaşlar. Şimdi sat diyelim. Şu DR'mizi alalım. Bakın burada defansif özellikleri olan oyuncu zaten bu. Buna gelin. Defansa defans, antrenman. Tabii bu oyuncuyu geliştirmek için değil arkadaşlar. Yani burada herhangi bir beceriyi alması yeterli. Yani o yüzden savunmadaki bütün zor antrenmanları buna verelim. Yani şu artacak, bu artacak falan gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu arkadaşlar her gün kondisyon doldukça yapın. Çünkü benim zaten Resulzade, Ataeri ve şey bir şekilde alır. Yani o %4'ü alır arkadaşlar. O yüzden ben dediğim gibi iki tane daha oyuncu ihtiyacım var mesela. 1, 2, belki bu da alır. Emin değilim ama 3 oyuncum alacak arkadaşlar. Hele zaten şu oyuncu zaten birkaç maça %100 olur. Onda herhangi bir sıkıntımız yok. Yani iki tane daha oyuncuyu böyle alıp geliştirmem lazım. Ondan sonra zaten bunlar gelişecek ve 125 puan olması lazım. Yoksa 120 miydi? Evet. Nerede? Evet. 120 puan arkadaşlar gelecek. Şu görevle şu görev, hatta şu 3 görev, hatta 4 diyelim. Şu görevler arkadaşlar bu 3 maç sonra maalesef kupada elendiğimiz için lig maçlarını bekleyeceğiz. Bunlar herhalde 4 maça 5 maça olur arkadaşlar. İnşallah Yani özel sponsorda bu sezon ulaşmak istediğim yer şuraya kadar ulaşsam bile yeterli. Artık DMC pek kullanmıyorum. Yani nadir kullanıyorum. AMC zaten vereceği AMC arkadaşlar her sezon başıma gelen olayı biliyorum. 7 yıldız AMC verecek. Ki 7 yıldızlı AMC belki işime yarayabilir, belki yaramayabilir, bilmiyorum. Duruma göre yedekte bir AMC'm olsun istiyorum ama esas ulaşmak istediğim yer arkadaşlar şuraya kadar. Şu çünkü çarpı 12 antrenörle bakın çarpı 8 önemli. Bunları çarpı 40'lık oyuncumuz geldikten sonra, antrenör geldikten sonra buradaki tokenli olan değil, yeşil, mavi ve kırmızı paket olan antrenör geldiği zaman çarpı 40'ı, çarpı 12 ve çarpı 8'i basacağız. Ve şu görevi de Gençlik Akademisi'ndeki şu oyun şununla şunu yapacağız arkadaşlar ve bir şekilde artık altyapıdan güzel bir AMC umut ediyorum. Yani AMC'ye keşke şey gelse, MC antrenörü. Çünkü AMC oyuncunuz varsa arkadaşlar ST veya MC ikisinden birini kesinlikle verin. Tek başına AMC özellikle yani oyun tarzı etkin olsa, oyun tarzı atıyorum sahte 9'sa ST vermenize fayda var ya da başka tarz bir şeyse MC, duruma göre bakarsınız. Sizleri 4-2-3-1'e bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.